Aynı problemi yaşıyoruz ama koronavirüste daha çok aşı reddi değil de aşı tereddütlüğü mevcut.
Ebeveynlerin aşı karşıtlığı koronavirüs salgınından önce de tartışma konusuydu. Koronavirüs için geliştirilen aşılar sonrasında da benzer tartışmalar gündeme geldi.
Ben vurdurayım mı, vurdurursam hangi aşıyı vur-, vurayım, bir iki yıl sonra herhangi bir problem çıkar mı diye sorular akla geliyor.
Aşı reddi konusunun sosyal medyada fazla büyütüldüğünü belirten Arıca, aşı ve temiz suyun çocuk uzmanları için en etkili ve güvenilir yöntemler olduğunu vurguladı.
Ben kendim de aşı oldum, Çin aşısı faz üç evresine girdim. Herhangi bir yan etki şu an için kısa vadede hissetmedim. Aşı olup da hastalıkların bittiğini biliyoruz. Aşı olmayıp da e, salgınlar olduğunu en iyi çocuk uzmanları biliyor.
Arıca, geçmişteki birçok salgın hastalığın aşıyla sona erdirildiğinin altını çizdi.
otuz kırk kilo gerisine gidin. Her bir sınıfta çocuk felcinden ayağı aksayan, eli aksayan, yürüyemeyen kişiler vardı. Şu an öyle bunları görüyor muyuz? Aşı nedeniyle görmüyoruz. Kızamıkta da öyle. Kızamık neredeyse bitmek üzereydi ama şu an aşı reddi yüzünden önümüzdeki yıllarda veya aylarda hem ülkemizde hem dünyada kızamıkla ilgili salgınlar bekleniyor.
Arıca, aşının yan etkilerinin hafif etkileri olduğunu ve en geç kırk sekiz saat içinde ortadan kalktığını yineledi.
Bu Çin'den gelen aşı inaktif aşı, ölü aşı dediğimiz aşı. Almanya'dan gelecek olan aşı da yeni teknoloji ve hızlı üretim nedeniyle o da onun da avantajları var. Aslında hepsini bir araya getirdiğimizde ama